Gibiydi. Bu yüzden bir süper avcı eklemeye hazırdım. Vampir yengeci. Gözlerinin rengi korkutucu bir sarı ve isimlerini bundan alıyorlar. 6 tanesiyle başladım. Onları fanusa eklerken nasıl bir orduya dönüşeceklerini bilmiyordum. Hepsine yemeleri için un kurdu verdim. Bu yengeç yemeğini sanki bir paketten yiyordu. Bunu her zaman komik buluyordum. Bu yengeçler yarı karasallar. Yani hayatta kalmak için hem suya hem de karaya ihtiyaçları var. Karadayken kabuklarındaki küçük su katmanını kullanarak nefes alıyorlar. Yakından bakarsanız dış iskeletinde hareket eden suyu görebilirsiniz. Hatta bu baloncuk bile yapıyor. Yengeçler sık sık yemek aramak için suda geziniyor. Karides avlamaya çalıştılar ama pek başarılı olamadılar. 2 ay sonunda fanus dolup taşıyordu. Bitkiler nihayet her yeri doldurmaya başladı ve bazıları inanılmaz renklerde açtılar. Bir gün bebek yengeçlerin fanusun içinde gezdiğini görünce şaşkına döndüm. Bir susam tanesinden daha küçüklerdi. Bebekler çok iyi kamufle oluyor ve etrafındaki şeylerin rengini alıyordu. Burada onu yosun yerken görebilirsiniz. Bebekler harika birer sürpriz olsa da endişelenmeye başlamıştım. Yengeç nüfusunun çok artacağından ve kalabalıklaşacaklarından korktum. Bir çözüme, yeni bir avcıya ihtiyacım vardı. Bu noktada yas kertenkelesi devreye girdi. 3 yetişkin dişi aldım ve fanusta çok iyi arkadaş olacaklarını düşünüyordum. Kertenkeleler anında bitkilere yerleşti. Yetişkin yengeçler avlayamayacakları kadar büyüktü ama bebekler talihsiz bir şekilde yemek olabilirdi. Bebek yengeçleri avlayanlar yalnızca kertenkeleler değildi. Yengeçler de yengeçleri avlıyordu. Şu an bebek bir yengecin erkek kardeşini yemesini görebilirsiniz. Onlar yamyamdı. Doğanın ne kadar acımasız olabileceğini gösteriyorlardı. Zaman geçtikçe ormanın zemini birkaç ölü yapraktan fazlasına dönüşmüştü. Bir